Ben güneşin doğuşu gibi bekledim sabaha kadar.
Güzel miyim ben?
Neye göre?
Sen ilacı her
Sana göre.
Ben öyle sınıflandırmaları sevmiyorum ya.
çilenin, gel sormadan.
Gereksiz derecede güzelsin dedim daha demin.
Yandım bir bakışla, bu nasıl endam?
İltifat kotamda olmadım bugün Melike. Hayır yani biri sana güzelsin dediğinde damarlarında tatlı bir huzur mu akıyor?
Aldı aklımı o gözlerin derya.
Ne oluyor ben anlamadım ki seni. Ha biri bana yakışıklısın dese de demese de ben kendi çatım altında iyiyimdir mesela.
Ah ben hasretinden olmuşum Leyla.
Hani kimseden bir şey duymaya ihtiyacım yok.
Bu ne davet durdu kalbim, böyle mi
Sen niye bu ihtiyacı duyuyorsun ki sürekli?
Pazartesi.
sevda? Al beni al yüreğine sar, dönsün devran.
DNA işini hallederim. Yakışıklı.
Belki yalan, belki masal, hiç aldırma.
Melike.
Hı.
Ya satır satır al şu kaderimi eline.
Beni yakışıklı buluyor musun ya?
Döndüm deliye, ben kapılmadım kimseye, böylesine oldum hediye.
Çok güzelsin Melike. Hem de çok güzelsin. Hayati tehlikesin sen.
Yandım bir bakışla.